İşçiler iş yerinde bir sorun olduğunu fark ediyorlar. Civatalar sıkışmış ve düzgün şekilde sıkılmıyor. İlk olarak sorunu anlamak ve doğru çözümü bulmak için araştırmaya başlıyorlar. Bir işçi elindeki anahtarla civataları sıkmaya çalışıyor. Ancak bu yöntem işe yaramıyor. Zorlandığını fark eden işçi, hızlı bir çözüm bulmak için çekiçle anahtara vurmaya başlıyor. Ancak bu tehlikeli yöntem beklenmedik bir şekilde son buluyor. Çekiçle anahtara vururken işçi elini yaralıyor. Bu küçük hata ciddi bir iş kazasına dönüşüyor. Yanlış alet kullanımı her zaman büyük bir risktir ve sonuçları ağır olabilir. Sonra başka bir işçi devreye giriyor. Bu kez doğru ekipman kullanılıyor. Civata sıkma makinesi. Makine ile civatalar hızlı ve güvenli bir şekilde sıkılıyor. İşçi zorlanmadan işini tamamlıyor, hem kendini riske atmıyor hem de iş verimliliği artıyor. Doğru ekipmanın gücünü burada net bir şekilde görüyoruz. Bu sahnede iş yerlerinde güvenliğin ve doğru ekipman kullanımının ne kadar hayati olduğunu görüyoruz.